Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi tür bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Altı çizili sözcüklere baktığımızda doğa koşulları dediğinde arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması yapmış. Bundan dolayı doğa sözcüğü nedir? İsimdir. Her meslekten ifadesinde ise meslek isim, hangi meslekten? Her meslekten, ne olduğu belli değil. O yüzden her sözcüğü burada belgisiz sıfattır. Bir dayanışma demiş. Dayanışma isim, herhangi bir dayanışma anlamına geliyor arkadaşlar bir sözcüğü. Yine burada da belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Büyük bir mücadele derken mücadele isim, nasıl mücadele? Büyük mücadele niteleme sıfatı. Tüm insanlığa derken de insanlık isim, hangi insanlığa? Tüm insanlığa, tüm sözcüğü de yine burada ne olarak kullanılmıştır? Belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Dikkat edin, bize farklı olanı sormuştu. Bundan dolayı da bir numaralı sözcük isim görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soru, Türkçe sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir türde kullanılmıştır? Türkçe kitapların derken kitap isim, hangi kitaplar? Türkçe kitaplar, Türkçe sözcüğü burada işaret sıfatıdır. Türkçe kelimeler, kelimeler isim, hangi kelimeler? Türkçe kelimeler, Türkçe sözcüğü yine burada işaret sıfatıdır. Türkçe dersi dediğimizde ise değerli arkadaşlar bakın ders isim, ne dersi? Türkçe dersi, iyelik eki almış, birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük ek almış. Bu nedir arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlamasıdır. O yüzden Türkçe kelimesi de burada isim görevinde kullanılmıştır. Türkçe sözlük derken yine sözlük isim, hangi sözlük? Türkçe sözlük. Buradaki Türkçe sözcüğü de işaret sıfatıdır. Türkçe şiirler, şiirler isim, hangi şiirler? Türkçe şiirler, Türkçe sözcüğü de yine burada işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. Bize farklı türde kullanılanını sormuştu. C seçeneğinde arkadaşlar isim görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım, bu hazin günde derken gün isim, hangi günde? Bu günde. Bu sözcüğü ismi işaret yoluyla belirttiği için biz buna ne diyoruz? İşaret sıfatı diyoruz. Kapanmayan gözlerim, gözler isim, nasıl gözler? Kapanmayan gözler niteleme sıfatı.
Kıpkızıl birkaç satırla yandı ifadesinde ise satır isim, nasıl satır? Kıpkızıl satırlar niteleme sıfatı. Bu dört mısra değil ifadesinde ise bakın bu sözcüğü satırların ya da diğer adıyla şiirin yerine geçmiş arkadaşlar. Bundan dolayı da bu sözcüğü işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Sanki dört damla kandı ifadesinde ise damla isim, kaç damla? Dört damla. Dört sözcüğü de ismi sayı olarak belirttiği için sayı sıfatı olarak kabul edilir. Farklı olanı sormuştu. Görmüş olduğunuz gibi 4 numaralı sözcük zamir görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Altı çizili isimlerden hangisi bir sıfat tarafından nitelenmemiştir diyor. Yeni bir devran düştü ifadesinde bakın devran isim, nasıl devran, yeni devran, yeni sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Binlerce kurban düştü ifadesinde ise yine kurban isim, kaç kurban, binlerce kurban buradaki sayı sıfat olarak kullanılmıştır. Püsküllü yalan düştü ifadesinde yalan isim, nasıl yalan, püsküllü yalan, püsküllü sözcüğü niteleme sıfatıdır. Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü ifadesinde ise yılan isim ama herhangi bir sözcük tarafından nitelenmemiş ya da belirtilmemiş. Bundan dolayı doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Ferman isim, nasıl ferman, ölümsüz ferman, ölümsüz sözcüğü de yine burada niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. Beşinci soru. Aşağıda verilen cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcükler ya da sözler türü bakımından aynı değildir diyor. Bakalım. Ne dönüp duruyor havada kuşlar derken ne sözcüğü burada niçin anlamına gelmiş ve fiili belirtiyor arkadaşlar. Soru yoluyla belirttiği için buna biz ne diyoruz? Soru zarfı diyoruz. Ne ağlarsın benim çeşmi siyahım? Yine ne sözcüğü burada niçin anlamına gelmiş? Fiili belirtiyor. Fiili belirttiği için arkadaşlar soru zarfıdır. Aynı görevde kullanıldığı için A seçeneğini elemiş olduk. Nasıl bir hayat sürmek istersin ifadesinde ise hayat isim, altı çizili sözcük hayat kelimesini belirtmiş. O yüzden bu sözcük sıfattır. Soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar nasıl sözcüğü soru sıfatı olarak kullanılmıştır. Nasıl bir kitap almayı düşünüyorsun ifadesinde yine kitap isim, nasıl sözcüğü ismi belirtmiş. Soru yoluyla belirttiği için de biz buna ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Bunlar da aynı görevde kullanıldığı için B seçeneğini elemiş oluruz. Bugün gelen koliyi kaçıncı kata taşıdığınız ifadesinde ise bakın kat isim, Kaçıncı sözcüğü ismi belirtmiş, sıfat görevinde soru yoluyla belirttiği için de arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Dünkü yarışmada kaçıncı oldun ifadesinde ise bakın kaçıncı sözcüğü arkadaşlar burada soruyu sağlayan sözcük ve ismin yerine geçiyor. Üçüncü oldum, beşinci oldum, yedinci oldum. 3, 5, 7 isim mi? Evet. İsmin yerine geçmiş mi bu sözcük? Evet. O yüzden bu sözcük zamirdir. Soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar biz buna soru zamiri diyoruz. Farklı olanı sormuştu. Bakın birincisinde soru sıfatı, ikincisinde de soru zamiri olarak kullanıldığı için doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğerlerine de bakalım. Kim yapmıştır derken kim? Ahmet, Mehmet yapmıştır. Zamirdir arkadaşlar. Soru yoluyla belirttiği için soru zamiri olur bu. Toplantıya gelmeyeceğimi kim söyledi ifadesinde ise kim? Ayşe, Mehmet desek arkadaşlar ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için bu sözcük nedir? Zamirdir. Soru yoluyla geçtiği için soru zamiri diyoruz. Hangi tür romanlar okumayı seviyorsun cümlesinde ise tür isim, hangi sözcüğü ismi belirtmiş? İsmi belirttiği için bu sözcük sıfattır. Soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Oraya hangi yoldan daha çabuk gideriz? Yine yol isim, ismi belirten sözcük sıfattır. Soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Altıncı soru. Cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat yoktur demiş. Arkadaşlar adlaşmış sıfat neydi? Nitelik bildiren sözcük ismin yerine geçerse onlara adlaşmış sıfat denirdi. Bakalım. Mustafa Kutlu'nun İyiler Ölmez hikaye kitabını zevkle okudum cümlesinde bakın iyiler, iyi insanlar olacak arkadaşlar burası. Dolayısıyla iyiler sözcüğü nedir? Adlaşmış sıfattır. A seçeneğini elemiş olduk. Zenginin malı yoksulun çenesini yorarmış sözüne katılıyorum ifadesinde zengin insanın malı yoksul insanın çenesini yorarmış ifadesinde yoksul ve zengin sözcükleri nedir? Adlaşmış sıfattır. İki tanedir. Bunu da elemiş olduk. Eskiyi getir yeniyi götür kampanyasına ilgi beklenenden fazla oldu cümlesinde ise eski radyoyu getir, yeniyi yani yeni radyoyu götür olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni ve eski sözcükleri de ismin yerine kullanılmış. Dolayısıyla bunlarda da adlaşmış sıfat vardır. Bunu da elemiş olduk. Her dönemin ve kişinin güzellik anlayışı farklı özellikler taşımaktadır. Dursun. Son günlerdeki soğuklar birçok insanı olumsuz etkiledi ifadesinde ise bakın şurada soğuk kelimesini görüyoruz. Soğuk ne olacak arkadaşlar? Havalar olacak. Bundan dolayı soğuklar ifadesi de adlaşmış sıfattır. Olmayan D seçeneğidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız olacaktır.
Yedinci soru. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler ya da sözler türü bakımından aynıdır? Türkiye'de çoğu şehirde karasal iklim görülür ifadesinde bakın şehir isim, hangi şehirde? Çoğu şehirde ismi belirtiyor. İsmi belirttiği için arkadaşlar ve net olarak belli olmadığı için bu sözcük nedir? Belgisiz sıfattır. İnsanların çoğu gerçeği tam olarak anlayamaz ifadesinde ise insanların çoğu demiş, belirtili isim tamlaması. O insanlar kim belli mi? Değil. O yüzden burada çok sözcüğü ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamirdir. Net olarak belli olmadığı için de biz buna ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Aynı olanı sormuştu. Farklı olduğu için bunu eleriz. Kimi soruları çok kısa zamanda çözüyorum cümlesinde bakın sorular isim, hangi soruları, kimi soruları ismi belirtmiş ama soruları net olarak belirtmediği için bu belgisiz sıfattır. Babam bana kimi zaman çok kötü davranıyor ifadesinde ise zaman isim, hangi zaman, kimi zaman, kimi sözcüğü ismi belirtmiş ama net olarak belli olmadığı için biz buna ne diyoruz? Belgisiz sıfat diyoruz. Aynı olanı sormuştu. Bu bir dursun arkadaşlar. Birkaçı dışında deneme sınavına giren yoktu ifadesinde ise birkaçı ismin yerine geçiyor. O yüzden bu sözcük yine nedir? Belgisiz zamirdir. Birkaç hatası onun bizden kopmasına yetmişti cümlesinde ise hata isim, hangi hata ya da kaç hata, birkaç hata. Net olarak belli mi? Değil. İsmi belirtmiş mi? Evet. O yüzden biz buna belgisiz sıfat diyoruz. Öğrencilerin tümü bahçede bir araya gelmişti ifadesinde ise öğrencilerin tümü belirtili isim tamlaması ama tümü derken net olarak belirtmemiş, ismin yerine geçmiş. O yüzden arkadaşlar bu sözcük belgisiz zamirdir. Belgelerin tümünü ayrıntılı bir şekilde inceledi cümlesinde ise yine belgelerin tümü belirtili isim tamlaması, tüm sözcüğü de burada ismin yerine geçmiş. Bu da belgisiz zamir arkadaşlar. O yüzden D seçeneği de bir dursun. Bütün büyük aşklarda olumsuzluklar vardır ifadesinde ise bakın aşklar isim, hangi aşklar? Bütün aşklar belgisiz sıfat, ismi belirtiyor. Okuduklarının bütününü aynı tarzda romanlardı ifadesinde ise bütün sözcüğü ismin yerine geçtiği için zamir, net olarak belli olmadığı için de belgisiz zamir olarak kabul edilir. Arkadaşlar bu soruda bir hata var arkadaşlar. İki tane cevap çıkıyor. B seçeneği de doğrudur. D seçeneği de doğru cevap olarak ele alınabilir.
8. soru. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi bir sözcüğü niteleme göreviyle kullanılmamıştır? Konuşulan ülkelerde derken ülke isim, nasıl ülkelerde? Konuşulan ülkelerde niteleme sıfatı. Roman isim, nasıl roman? Çizgi roman niteleme sıfatı. Mizah isim, nasıl mizah? Absürt bir mizah niteleme sıfatı. Kuyruk isim, nasıl kuyruk? Uzun kuyruk niteleme sıfatı. Başarı isim, ne başarısı? Gişe başarısı. Bakın arkadaşlar, belirtisiz isim tamlaması. Birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki almış. Bundan dolayı gişe sözcüğü isimdir. Arkadaşlar bize niteleme göreviyle kullanılmamış sözcüğü sormuştu. 5 numaralı sözcük isim olduğu için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. 9. soru. Güzel sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı olarak kullanılmamıştır diyor. O iyi insanlar birer birer güzel atlara bindiler ifadesinde ise atlar isim, nasıl atlar, güzel atlar. Dolayısıyla güzel sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Güzel bir söz en katı yüreği bile yumuşatır ifadesinde söz isim, nasıl söz, güzel söz, güzel sözcüğü de burada niteleme sıfatıdır. Güzel sesiyle balkondaki herkesi adeta büyüledi ifadesinde ise ses isim, nasıl ses, güzel ses, güzel sözcüğü de niteleme sıfatıdır. Güzel konuşan insan her zaman itibar kazanır cümlesinde konuşan anası mezar dikecekmişten sıfat fiil eki almış. Dolayısıyla bu sözcük nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Fiilimsilere ve fiillere sorulan nasıl sorusu bize durum zarfını verir. Nasıl konuşan, güzel konuşan, güzel sözcüğü de burada durum zarfıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Öğretmenimiz bize güzel bir roman okuttu ifadesinde ise roman isim, nasıl roman, güzel roman, güzel sözcüğü de niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. 10. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki bir sözcükleri sıfat çeşitleri bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır demiş. Bir gün sen de beni anlayacaksın ama geç olacak ifadesinde bakın gün isim, hangi gün? Bir gün. Bir sözcüğü ismi belirttiği için burada sıfattır. Herhangi bir gün anlamına geldiği için de arkadaşlar belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Anneannesinden bir hafta kaldıktan sonra eve döndü cümlesinde ise bakın hafta isim, kaç hafta? Bir hafta. İsmi sayı olarak belirttiği için biz buna da sayı sıfatı diyoruz.
İş yerindeki sadece 5 kişiyle bir yaştayız cümlesinde ise yaş isim, buradaki bir sözcüğü bakın aynı anlamına geliyor. Aynı yaştayızdır. Dolayısıyla nasıl yaşta? Aynı yaşta bir sözcüğü niteleme sıfatıdır. Bir şiir insanı ancak bu kadar etkileyebilir ifadesinde ise şiir isim, hangi şiir? Bir şiir. Bir de burada o şiir net olarak belli olmadığı için belgisiz sıfattır. Sınava bir ay kala deneme sınavı çözmeye başladı cümlesinde ise ay isim, kaç ay? Bir ay. Bir sözcüğü de burada arkadaşlar yine sayı sıfatı olarak kullanılmıştır. Şimdi seçeneklere baktığımızda belgisiz sıfat var, sayı sıfatı var ve niteleme sıfatı olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar konu anlatımlarında belirtmiştik. Biz sıfatları genel olarak ikiye ayırmıştık. Neydi onlar? Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere. Peki 1, 2, 4 ve 5 numaralı cümlelerin belirtme sıfatı olduğunu görüyoruz. 3 numaralı sıfat ise arkadaşlar niteleme sıfatıdır. Bundan dolayı doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. 11. soru. Atasözlerinin hangisinde adlaşmış sıfata örnek gösterilemez diyor. Adlaşmış sıfat hatırlayın. Nitelik bildiren sözcükler ismin yerine geçerse ona adlaşmış sıfat denir arkadaşlar. Ak akçe kara gün içindir ifadesinde adlaşmış sıfat var mı? Yok gibi duruyor arkadaşlar. Dursun. Kaymağı seven mandayı yanında taşır ifadesinde bakın seven insan olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burada adlaşmış sıfat vardır. B seçeneğini elemiş olduk. Minareyi çalan kılıfını uydurur ifadesinde ise çalan insandır bu. Bundan dolayı burada adlaşmış sıfat vardır. Bunu da elemiş olduk. Bir kötünün 7 mahalleye zararı vardır ifadesinde ise kötü insandır bu. Dolayısıyla ismin yerine geçmiştir kötü sözcüğü. Adlaşmış sıfattır. Bunu da elemiş olduk. Biri bilmeyen bini hiç bilmez ifadesinde ise biri bilmeyen insan olacak. Dolayısıyla adın yerine geçmiş adlaşmış sıfattır. Arkadaşlar bilmeyen sözcüğü bunu da elemiş oluruz. A seçeneğinde böyle bir kullanım olmadığı için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, son soruya geçiyoruz. 12. soruya. Cümlelerin hangisinde bu sözcüğü sözcük türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Bu benim de daha önce zevkle okuduğum bir kitaptı cümlesinde bakın bu sözcüğü kitap kelimesinin yerine geçmiş. O yüzden ismin yerine geçtiği için zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İşaret zamiri diyoruz.
Ne kadar uğraşsak da bunun bir faydası olmuyordu ifadesinde bakın bu sözcüğü ismin yerine geçmiş zamir, işaret yoluyla geçtiği için de işaret zamiridir. Bu türler arasında şiir ve hikaye onun için farklı bir konumdaydı cümlesinde tür isim, hangi türler? Bu türler. Bu sözcüğü ismi belirttiği için sıfat, işaret yoluyla belirttiği için de işaret sıfat olarak kabul edilir. Her sanatçının bir değeri vardır ve bu dikkate alınmalıdır ifadesinde bu sözcüğü değerin yerine geçmiş, o yüzden zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için de biz buna işaret zamiri diyoruz. Ben de bunların böyle işlerde bir işlevinin olduğunu düşünüyorum ifadesinde bakın bu sözcüğü yine ismin yerine geçmiş zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için de arkadaşlar işaret zamiri denir. Farklı olanı sormuştu. C seçeneğinde bu sözcüğü işaret sıfat olarak kullanıldığı için doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınıza kanalımı önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.